Evet sayın ustalarım, güzel bir etiketleme cihazımız var. Şöyle gösterelim. Örnek olarak yaptık birkaç tane. Tekrar yapalım. Şöyle bir programı var bu cihazın. Buradan daire ismini, numarasını yazıyoruz. Daire altıda kalmışız. Bu şekilde yazdır diyoruz. Buradan kesiyoruz kağıdı. Daire altı. Yapışkanı çok güzel. Bu şekilde şirketin ismini falan da yazabilirsiniz. Kendinize göre. Daire yediye geçtik.
Demiröz Barış'tan, ondan sonra Kenan Yavuz Müzesi var. O müzede neler yok ya.
Kenan Yavuz orada mı?
Onun şeyi var, tarihi var. Adam görmüyor.